Toz ufukta yükseldi ve kasabadaki tüm köpekler sustu. Henüz kimse yavaşça yaklaşan yalnız atlının her şeyi değiştireceğinden şüphelenmiyordu. Birkaç saat sonra beş kişi tozun içinde ölü yatacak, bir kadının kalbi parçalanacak ve bir kasaba öğrenecekti. Geçmiş asla gömülü kalmaz. Bu hikaye kaderin birini yakaladığı, ne kadar çölün ortasında saklanmaya çalışırsa çalışsın, o anla ilgilidir. Atlı öğleden sonra saat 3 sıralarında kasabanın kenarına vardı. Yerleşim yerine Red Rock Springs deniyordu ve Arizona çölünün ortasında yer alıyordu. Burada en yakın komşu bile 20 mil ötede yaşıyordu ve insanlar kendi işlerine bakmayı öğrenmişlerdi. Kasaba büyük değildi, belki 100 can yaşıyordu. Ana caddede sadece 5 bina sıralanıyordu. Salon, şerif ofisi, bakkal, terzi dükkanı ve postane. Diğer evler çevrede dağınık halde bulunuyordu. Bu toz yuvasını hayatta tutan daha küçük çiftlikler ve tarlalar. Yabancı yavaşça ana caddeyi ilerledi. Uzun boyluydu, belki altı ayak bile vardı. Omuzları genişti ve hareketi hem yorgunluğu hem de kararlılığı aynı anda ele veriyordu. Yol tozundan gri bir siyah ceket giyiyordu. Şapkasını gözlerine doğru derin çekmişti. Böylece yüzünün büyük bir kısmı gizli kalıyordu. Atı, muhteşem siyah bir aygır, her adımda kaslarını gererek efendisini taşıyordu. İnsanlar yavaşça binalardan sızarak geleni görmek için dışarı çıktılar. Red Rock Springs'e nadiren yabancı gelirdi ve geldiğinde genellikle beraberinde bela getirirdi. Gelen salonun önünde durdu. Tek bin kez prova edilmiş bir hareketle attan indi. Dizginleri korkuluğa bağladı, sonra bir an durdu ve kasabayı süzdü. Bakışı binalar ve insanlar üzerinden kaydı, sanki bir şey ya da birini arıyordu. Sonunda salona girdi. Orada yarı karanlık ve serin hava onu karşıladı. İçeride birkaç masa dağınık halde duruyordu. Odanın bir tarafında uzun bir bar tezgahı uzanıyordu. Arkasında raflarda şişeler sıralanıyordu. İçeride üç adam oturuyordu. Her biri ayrı bir masada viski yudumluyor ve sessizce konuşuyorlardı. Yabancı içeri girdiğinde sustular. Bu adamda bir şeyler vardı. Hemen alanı dolduran görünmez bir gerginlik. Tezgahta 20 yıldır burayı işleten şişman, sakallı bir adam duruyordu. Yeni misafire baktığında bel kemiğinde açıklanamaz bir ürperti hissetti. Yabancının gözleri çok şey görmüştü. Belki de çok fazla. Ve bu tür bir bakış her zaman bela anlamına gelirdi.
Adam tezgaha oturdu, şapkasını yanına koydu ve şimdi ilk kez yüzü açıkça görülebiliyordu. Kırışıktı ama yaşlılıktan değil, güneş ve rüzgardan. Belki 40 civarındaydı. Belki daha az, söylemesi zordu. Hatları keskindi, neredeyse kaya gibi sertti ama gözlerinde bazen eski bir acı beliriveriyordu, ışığa her baktığında. Viski sipariş etti, sessizce kendisine servis edildi. Sonra sahip hızlıca tezgahın diğer ucuna çekildi. Yabancı yavaşça içkisini yudumladı. Hiçbir yere acele etmiyordu. Sadece oturdu ve sadece kendisinin bildiği bir şeyi bekledi. Zaman yavaş geçiyordu. Masalardaki üç adam ara sıra gizlice bakıyor, sonra hızla bakışlarını çeviriyorlardı. Hissediyorlardı. Bu adamı rahat bırakmak daha iyiydi. Yaklaşık bir saat geçmiş olmalıydı ki salonun kapısı yeniden açıldı. 28 ile 30 yaş arasında bir kadın içeri girdi, basit kahverengi bir elbise içinde, kolunda sepet. Muhtemelen bakkalda alışveriş yapmış ve şimdi eve dönüyordu. Ama içeri girdiğinde ve bakışı yabancınınkiyle karşılaştığında garip bir şey oldu. Kapıda duraksadı, sepet neredeyse elinden düşüyordu. Yüzü birdenbire bembeyaz kesildi. Sanki bir hayalet görmüştü. Ya da uzun zamandır ölü sandığı birini. Yabancı yavaşça bar taburesi üzerinde döndü ve kadınla göz göze geldi. Uzun saniyeler boyunca sadece birbirlerine baktılar. İkisi de kıpırdamadı, ikisi de konuşmadı. Tüm salon dondu, sanki görünmez bir güç anı tutuyordu. Sonunda kadın yavaşça geri geri gitmeye başladı, kapıdan çıktı ve sepeti sıkıca kendine sararak caddede koşmaya başladı. Sanki kalbi yerinden fırlayacakmış gibi. Adam tezgaha döndü, viskiyi dikti ve ödeme yaptı. Şapkasını aldı, salondan çıktı, eğere atladı ve yavaşça kasabadan çöle doğru sürdü. Ufukta kaybolduğunda kasaba kolektif bir iç çekti. Sanki tehlikeli bir fırtına üzerlerinden geçmişti. Ama fırtına gerçekte daha yeni hazırlanıyordu. Kadının adı Sarah Mitchell'di ve 12 yıldır Red Rock Springs'te yaşıyordu. Kocası Jackson Mitchell, yerleşim yerinin daha varlıklı insanlarından biriydi. Sığır yetiştirdiği ve buğday ektiği daha büyük bir çiftlik sahibiydi. Jackson iyi huylu, çalışkan ve güvenilir bir adamdı. Karısını gözeten ve ona saygı duyan biriydi. Evlilikleri sessizdi, tutkulu değil ama rahat ve güvenliydi.
Sarah asla şikayet etmedi. Eve dönecek bir yeri vardı, yiyecek bir şeyi vardı ve onu seven biri vardı. Belki romanlarda yazıldığı gibi değildi ama Sarah hayatın nadiren kitaplardaki gibi olduğunu öğrenmişti. Ama şimdi salonda yabancıyı görünce içinde eski, derinlere gömülmüş bir duygu patlak verdi. 12 yıldır unutmaya çalıştığı bir şey. Çiftliğe eve vardığında Jackson hala tarlada çalışıyordu. Sarah sepeti mutfağa bıraktı, verandaya çıktı ve sadece yabancının kaybolduğu ufku izledi. Kalbi o kadar vahşi çarpıyordu ki göğsünden fırlamak istiyordu. Bunun gerçekleşeceğine inanamıyordu. O adamın, o yüzün, o bakışın sadece bir anı olarak kalacağını, ara sıra gecenin sessizliğinde hatırlayıp sonra hızlıca yeniden gömeceğini düşünmüştü. Ama şimdi buradaydı. Et ve kemik gerçekliğinde ve Sarah biliyordu. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacaktı. O akşam Jackson eve döndüğünde Sarah susuyordu. Hiçbir şey olmamış gibi akşam yemeği hazırladı. Yediler, çiftlik hakkında, gelecek haftanın işi hakkında konuştular, sonra yattılar. Ama Sarah uyumadı. Sadece karanlıkta yattı. Jackson'ın düzenli nefes alışını dinledi ve o yabancıyı düşündü. Aniden şimdiki zaman olan geçmiş. Adamın adı William Crane'di. En azından 12 yıl önce böyle çağrılıyordu. Sarah hala Sarah Dawson olduğunda büyük aşk ve maceralar hayal eden Kansaslı genç bir kızdı. William o zaman 28 yaşındaydı. Yetenekli bir at eğiticisi ve Sarah'nın babasının çiftliğinde çalışan ara sıra kovboy. İlk tanıştıklarında Sarah hemen onun diğer erkeklerden farklı olduğunu bildi. Gözlerinde bir şeyler vardı, vahşi ve özgür bir şey. Onu mıknatıs gibi çekiyordu. Ve William da Sarah'ya karşı daha önce kimseyle hissetmediği bir şey hissetti. İlişkileri 6 ay sürdü. Tutkuyla, vaatlerle ve hayallerle dolu 6 ay. William bir gün kendi toprağına sahip olacağından, Sarah'yla evleneceğinden ve birlikte bir şeyler inşa edeceklerinden bahsediyordu. Sarah ona inandı. Her kelimesine inandı. Çünkü gençti ve aşıktı ve William'ın gözlerinde samimiyeti görüyordu. Sonra bir şey oldu. Bir gece William Sarah'ya geldi ve ona şunu söyledi. Gitmesi gerekiyordu. Açıklama yapmadı, sadece belaya bulaştığını, kovalandığını ve kalırsa Sarah'ı ve ailesini de tehlikeye atacağını söyledi. Kız kalması için yalvardı, sorun ne olursa olsun birlikte çözmeleri için.
Ama William sadece başını salladı. Sarah'yı son kez öptü, sonra geceye doğru sürdü. Sarah orada kırık bir kalp ve cevaplanmamış sorularla kaldı. Tam olarak ne olduğunu asla öğrenemedi. Banka soygunu, meşru müdafadan adam öldürme hakkında dedikodular duydu ama gerçeği bilmiyordu. Ve William asla geri dönmedi. En azından o zaman değil. 2 yıl sonra Sarah, Kansas'ta akrabaları ziyaret eden Jackson'la tanıştı. Ona kur yapmaya başladı. Sonra onunla evlendi. Jackson onu Arizona'ya, Red Rock Springs'e götürdü, orada yeni bir hayat başlattılar. Sarah William'ı unutmaya çalıştı. İçindeki hala onu bekleyen o kısmı gömmeye çalıştı. Zamanla başardı gibi görünüyordu. En azından öyle düşünüyordu. Ama şimdi onu tekrar gördüğünde her şey geri döndü. Duygular, acı, umutsuzluk. Ertesi gün sabah William yeniden kasabada göründü. Bu sefer şerif ofisinin önüne sürdü. Orada yasanın adamı, Tom Ridley adında, 50 civarında, kelleşen bir adam dışarıda sigara içiyordu. William'ı gördüğünde yabancının attan indiğini ve yavaş, ölçülü adımlarla kendisine doğru ilerlediğini hareketsiz izledi. William, Andrew Garrett adında bir adamı aradığını bildirdi. İri yarı, kızıl saçlı, yüzünün sol tarafında yara izi olan bir adam. Ridley'in alnı kırıştı. Garrett'in adı ona tanıdıktı. Andrew Garrett, yerel sığır tüccarıydı. Zengin ve nüfuzlu bir adamdı. Kasabada herkesin saygı duyduğu biriydi. Yine de onda Ridley'in asla tam olarak güvenmediği bir şey vardı. Çok pürüzsüz tavırlıydı. Çok nazikti ve bazen hakkında tam olarak gurur verici olmayan söylentiler dolaşıyordu. Ridley, Garrett'in burada yaşadığını doğruladı. Sonra yabancının onunla ne işi olduğunu sordu. William'ın cevabı basitti. Garrett'le eski bir hesabı vardı ve bunu halletmek istiyordu. Ridley'in yüzü sertleşti. Ne geleceğini biliyordu. Yabancıyı uyardı. Burası barışçıl bir kasabaydı. Bela istemiyorlardı. Garrett'le sorunu varsa yasanın yoluyla halletsin. William hafifçe gülümsedi ama gülümseme gözlerine ulaşmadı. Belirtti. Bir zamanlar o da yasaya inanmıştı. Sonra bunun sadece parası olanlar için işlediğini öğrenmişti. Ridley imayla tam olarak ne demek istediğini anladı. Vahşi Batı'da adalet genellikle para meselesiydi. Kimin daha fazlası varsa bayrağı o tutardı. Ama Ridley şerifti ve görevi düzeni sağlamaktı. Ridley kararlılıkla yabancıyı uyardı. Kasabada olduğu sürece kurallara uyması gerekiyordu. Garrett'e ya da başka birine zarar verirse kendi eliyle onu parmaklıkların ardına koyardı.
William yavaşça başını salladı ama ekledi. Şerif'in bir şeyi bilmesi gerekiyordu. Andrew Garrett göründüğü gibi değildi ve yakında herkes gerçeği öğrenecekti. Bununla ökçelerinin üzerinde döndü, atına geri yürüdü, eğere atladı ve sakin bir dört nala kasabayı terk etti. Ridley sadece arkasından baktı. Midesinde rahatsız bir his vardı. Belanın hazırlandığını biliyordu. Yabancının sebepsiz gelmediğini ve bunun kötü biteceğini biliyordu. Öğleden sonra Ridley Garrett'i ziyaret etti. Evi kasabanın kenarındaydı. Büyük, beyaz bir bina, Arizona ıssızlığından çok zengin bir doğu şehrine ait olmalıydı. Garrett'i çalışma odasında buldu. Kağıtların üzerine eğilmiş, lüks mobilyalar ve pahalı halılar arasında hepsi sahibinin başarısını ilan ediyordu. Ridley kasabada bir yabancı olduğunu, onunla hesabı olduğunu iddia ettiğini bildirdi. Adı William Crane'di. Garrett kağıtlardan başını kaldırdı ve yüzü bir an için değişti. Eski ve bastırılmış bir şey ondan geçti. Ama hızlıca her zamanki dostane ifadesini geri kazandı. Crane'i tanıdığını söyledi. Yıllar önce kötü biten ortak bir işleri vardı. Ama Crane'in çoktan öldüğünü düşünüyordu. "Peki değil," diye yanıtladı Ridley ve görünüşe göre sizinle hesaplaşmaya gelmiş. Garrett soğukça gülümsedi ve William Crane'in bir dolandırıcı ve hırsız olduğunu belirtti. Eğer bela çıkarırsa Ridley'in yasanın temsilcisi olarak görevi onu tutuklamaktı. Şerif hemen yanıt vermedi. Garrett'in yalan söylediğini biliyordu ama kanıt olmadan çaresizdi. Garrett'in bağlantıları vardı, parası vardı ve Ridley yanlış adım atarsa kolayca kendisi parmaklıkların arkasında bitebilirdi. Konuyu gözeteceğini bildirdi ama bela olursa Garrett'in onu geçmişinden koruyacağını düşünmemesi gerektiğini söyledi. Ridley gittiğinde Garrett'in yüzü karardı. Pencereye gitti ve dışarıda bir yerlerde William Crane'in saklandığı çöle baktı. 12 yıl önceki olayları hatırladı. Ortak işleri vardı. İkisini de zengin edebilecek büyük bir arazi anlaşması. Ancak Garrett William'ı dolandırdı, parasını çaldı ve öyle ayarladı ki William'ın gerçekte Garrett'in adamlarının işlediği bir soygunda suçlanmasını sağladı. William kaçmak zorunda kaldı. Garrett ise işi tek başına sürdürdü. Parayla bu evi satın aldı, sığır ticaretini kurdu ve saygın bir vatandaş oldu. Kimse başlangıç sermayesinin nereden geldiğini bilmiyordu. Şimdi ise William geri dönmüştü ve Garrett biliyordu. Bu tesadüfi bir ziyaret değildi. William intikam istiyordu. Garrett geçmişin gün yüzüne çıkmasına izin veremezdi. Çünkü o zaman her şeyi kaybederdi. Parasını, itibarını, yalanlar üzerine kurulu tüm hayatını.
Adamlarını topladı. Sadakatleri sadakate değil paraya dayanan beş kovboy. Onlara bir sorun olduğunu, çözülmesi gereken bir sorunu olduğunu anlattı. Kasabada bela çıkarmadan önce ortadan kalkması gereken bir yabancı. Adamlar başlarını salladılar, işlerini anlıyorlardı ve işin iyi ödediğini biliyorlardı. Sara günlük hayatını hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya çalıştı. Pişirdi, temizledi, ev işlerini yaptı. Jackson hiçbir şey fark etmedi ya da fark ettiyse sustu. Çünkü hassas sorular sormayı seven biri değildi. Ama Sara sessizliğin sonsuza kadar süremeyeceğini biliyordu. Korkunç bir şeyin yaklaştığını hissediyordu ve ona karşı çaresizdi. O akşam Jackson uyuduktan sonra Sarah verandaya çıktı. Temiz, yıldızlı bir geceydi. Ay çölü gümüşe büründü, sonsuz ve ıssız görünüyordu. Bir okyanus gibi. Sarah merdivenlere oturdu ve ufku taradı. Bir yerlerde dışarıda William Crane vardı ve Sarah biliyordu ki gelecekti. Onun için değil, belki biraz onun için. Ama Garrett için. Ve bu ikisi karşılaştığında kan akacaktı. 2 gün sonra oldu. Garrett'in adamları William'ı kasabadan birkaç mil ötede küçük bir vadide buldular. William kamp kurmuştu. Küçük bir ateşin yanında oturuyordu, atını dinlendiriyordu. Beş adam onu sardı, av üzerindeki kurt sürüsü gibi. Ancak William şaşırmadı. Garrett'in dürüst oynamayacağını tahmin ediyordu. Yavaşça ayağa kalktı, eli tabancasının yakınında, her siniri tel gibi gergin. Beş atlı gizlenme yerlerinden çıktı. Onu çevrelediler ve birisi, ince, çilli yüzlü bir adam, Garrett'in mesajını iletti. "Bölgeden defol, yoksa başın belaya girer." William sakin bir şekilde bildirdi. Garrett'le işini halletmeden hiçbir yere gitmiyordu. Ve patronlarına şunu söylesinler. Eğer kendi yerine başkalarını kirli işe gönderiyorsa tam olarak düşündüğü kadar korkak. Çilli'nin yüzü karardı. Belirtti. Garrett eğer kendi başına gitmezse zorla gönderilecekti. William üzüntüyle gülümsedi. 5'e 1. Bu adil bir dövüş değil. "Kimse adillikten bahsetmedi," diye yanıtladı Çilli. Her şey bir anda oldu. Çilli silahına uzandı ama William daha hızlıydı. Her zaman öyleydi. Tek bir atış yankılandı ve adam göğsünde kırmızı bir lekeyle attan düştü. Diğerleri de tepki verdi. Ama William kendini zaten atının arkasına atmıştı. Oradan ateşe karşılık veriyordu. Tecrübe ve içgüdü her hareketini yönlendiriyordu. İki atış daha, iki adam daha düştü. Geri kalan ikisi kaçmaya çalıştı ama William onları gönderemezdi. Eğer onları hayatta bırakırsa geri döneceklerini ya da haber taşıyacaklarını biliyordu. Ata atladı, peşlerine düştü ve dakikalar içinde onları yakaladı. Toz çöktüğünde yerde beş ceset yatıyordu.
William aralarında duruyordu. Elinde silah, kalbi çılgınca çarpıyordu. Biliyordu. Geri dönüş yoktu. Öldürmek istemedi. Ama seçeneği yoktu. Garrett onu zorladı ve şimdi Garrett de bilecekti. William şaka yapmıyordu. Haber hızla kasabaya ulaştı. Garrett'in adamları geri dönmedi ve ertesi sabah bir çiftçi cesetleri vadide buldu ve şerifi bilgilendirdi. Ridley olay yerine gitti. Beş ölü, beş atış. Tek bir adamın işi, işini bilen birinin. Ridley adım atması gerektiğini biliyordu. William Crane kanun kaçağı olmuştu. Onu tutuklamak ya da öldürmek göreviydi. Sebeplerini anlasa bile yasa yasaydı. Ama Ridley kasabaya geri dönüp ekip toplamadan önce William zaten orada bekliyordu. Ana caddenin ortasında atının yanında duruyordu. Sakin bir şekilde, sanki böyle olacağını biliyordu. Tüm kasaba dışarı çıkmıştı. Havada fırtınayı hissediyorlardı. Orada Sara da vardı, ellerini göğsüne bastırmış, sessizce dua ediyordu. Dualarının muhtemelen duyulmayacağını bilse de. Jackson yanında duruyordu. Şaşkın ama bir şeylerin çok yanlış gittiğini hissediyordu. Ridley elinde tüfekle ofisten çıktı. Yüksek sesle William'ı Garrett'in adamlarını öldürmekten dolayı teslim olmaya çağırdı. William sakin bir şekilde yanıtladı. Gerçekte işlemediği bir suçtan meşru müdafaaydı. Teslim olmuyordu. Sadece adalet yapmaya geldi. "O zaman seni öldürmeliyim," diye yanıtladı Ridley. "Bunu yapmana izin veremem." "Sanırım bu sizin seçiminiz," diye başını salladı William. Hava dondu. İnsanlar geri çekildiler kurşunlardan korkarak. Sara ileri gitmek, William'ı durdurmak istedi. Ama Jackson onu tuttu. Sara'nın kalbi neredeyse kırılıyordu. Eğer bir şey yapmazsa William orada tozun içinde ölecek ve gerçek onunla kaybolacaktı biliyordu. Aniden yine de kocasının tutuşundan kurtuldu ve ana caddeye koştu. Tüm gözler ona çevrildi. William'a yalvardı, durması, yapmaması, değmeyeceği için. William ona baktı ve bakışı ilk kez yumuşadı. Sessizce adını söyledi, özür diledi ama kararlılığını sürdürdü. "Garrett hayatımı çaldı," dedi. "Önemli olan her şeyi. Bunu paçayı kurtaramaz." "Eğer ölürsen o kazanır," diye ağladı Sara. "Ve sonra seni yeniden kaybederim. Bu sefer sonsuza kadar."
Kasaba sahneyi sessiz bir sükunetle izledi. Jackson Sarah'ya, sonra William'a baktı ve yavaşça resmi bir araya getirdi.
O zaman Garrett salondan çıktı. Verandanın tepesinde duruyordu. Kolları çapraz, alaycı bir gülümsemeyle. "Ne sürpriz. Hala yaşıyorsun William. Çoktan bir hendekte geberdiğini düşünmüştüm." William yavaşça ona döndü.
Olmadığımı çok iyi biliyorsun. Nerede olduğumu biliyorsun. Senin yaptığın için kaçıyordum. Garrett güldü. Ben hiçbir şey yapmadım. Sen hırsızdın, soyguncuydu. Ben sadece görevimi yaptım seni ihbar ettiğimde.
William sakin bir şekilde yanıtladı.
Yalan söylüyorsun. Sen her şeyi planladın, beni tuzağa düşürdün. Şimdi zengin ve saygınken benim 12 yıl hiçbir şeyim yoktu. Garrett omuz silkti. Kanıtla. Kanıtlayacağım, diye yanıtladı William ve yıldırım hızıyla silahına uzandı. Ancak Garrett hazırlıklıydı. Yıllar içinde o da silah kullanmayı unutmamıştı. O da tabancasını çekti. İki atış neredeyse aynı anda yankılandı. Yankıları evler arasında gök gürültüsü gibi süpürdü. William yere yığıldı, sol omzundan kan sızıyordu. Garrett de sendeledi. Kurşun kolunu yaralamıştı ama ölümcül değildi. Hala ayaktaydı ve kendini galip hissediyordu. Ridley ve adamları William'a koştular. Kanayan, acıdan çarpılan yüzlü adamı tutukladılar. Sarah da koştu, yanında diz çöktü, elini yüzüne koydu, ölmemesi için fısıldayarak yalvardı. William zayıfça ona gülümsedi. Özür diledi. Farklı olmasını o kadar istedi. Ona geri dönmek istedi ama çok geçti.
Geç değil, asla geç değil, diye ağladı Sarah.
Ama William sadece başını salladı. Sarah burada mutluydu. Kocası vardı, hayatı vardı. O sadece geçmişten bir gölgeydi. Gitme zamanıydı. Şerif doktor çağırttı. Kurşun derinlerdeydi. William çok kan kaybetmişti. Doktor fazla umut vermedi. Gece yaşam ya da ölüm konusunda karar verecekti. Garrett, yarasının bakılması için evine döndü. Kasabada fısıltılar başladı. İnsanlar detayları birleştirmeye başladılar. Belki Garrett göründüğü kadar lekesiz değildi. Belki William Crane doğruyu söylüyordu. Sarah günlerce William'a baktı. Alnını sardı, içirdi, başucunda bekledi. Jackson bir şey söylemedi ama biliyordu. Bir şey geri dönülmez şekilde değişmişti. Karısının gözlerindeki acıyı gördü ve bunu hiçleştiremeyeceğini biliyordu. 3 gün sonra William kendine geldi. Zayıftı, konuşamıyordu ama yaşıyordu. Gözlerini açtığında Sarah yanında oturuyordu. Kadının rahatlığını gördü ve bir şeyi anladı.
Beni terk etmedin,
diye fısıldadı. Asla terk edemezdim, diye başını salladı Sarah. Ne kadar denedimse de. William kocası hakkında sordu. Jackson iyi bir adam, diye yanıtladı Sarah. Anlıyor, en azından umarım.
William soluk bir şekilde gülümsedi. Sarah'nın hayatını yeniden altüst etmeyi hak etmiyordu. Çok fazla bela peşinden geliyordu. Ama orada olabildiği için minnettardı. Birkaç gün sonra William ayağa kalkabildiğinde Ridley onu ziyaret etti. Şerif ciddi ama düşmanca olmayan bir yüzle haberi bildirdi. Garrett kaçmıştı. 2 gün önce kasabayı terk etmişti. Tüm taşınabilir servetini toplamış ve izi kaybolmuştu. William yavaşça başını salladı. Önemi yok. İntikamdan yeter. Artık Garrett'ı umursamıyordu. Sadece ilerlemek, huzur bulmak önemliydi. Ridley şaşırdı. William'ın öldürmeye geldiğini düşünmüştü. Bunun için geldim, diye kabul etti William. Ama şimdi görüyorum ki hiçbir şeyi çözmezdi. Garrett kaçmak zorunda kaldığında her şeyi kaybetti. Onun cezası sürekli kaçmak, gölgelerden korkmak. Ben artık kaçmak istemiyorum. William tamamen iyileşene kadar bir hafta daha kaldı. Sarah'yla geçmiş, şimdi olabilecek olan ve asla olamayacak olan hakkında çok konuştular. Sarah, William'ın gideceğini biliyordu. Kalamadı. Çok fazla anı ve acı karıştırmıştı. Ama ikisine de kapanış sağlayan birlikte geçirdikleri zaman için minnettardı. William sonunda yola çıktığında Sarah onu kasaba kenarına kadar geçirdi. Jackson anlayışla onların vedalaşmasına izin verdi. Karısını geçmişi gömmesine izin verecek kadar seviyordu. William eğerden kadına baktı. Kendine dikkat et, mutlu ol, hak ediyorsun. Sarah yaşlı gözlerle başını salladı. Sen de, huzurunu bul. William atını çevirdi ve yavaş adımlarla çöle doğru ilerledi. Sarah ufukta kaybolana kadar onu izledi, sonra sabırla onu bekleyen Jackson'a geri yürüdü. Artık her şeyin yoluna gireceğini biliyordu. Hayat Red Rock Springs'te devam etti. Garrett asla geri dönmedi. Figürü efsaneye dönüştü, kaçan dolandırıcının. William Crane'in adı da efsane oldu. Adalet arayan, sonra affeden ve intikamdan daha güçlü olduğunu kanıtlayan yabancının. Sarah ve Jackson birlikte yaşlandılar. Sarah William'ı asla unutmasa da şimdinin önemli olduğunu ve en büyük sevginin bazen bırakmakta yattığını öğrendi. Bazen verandadan çöle baktığında yabancı aklına gelirdi ve gülümserdi çünkü biliyordu. Gerçek güç intikamda değil, öfkeyi bırakmaktadır. William'ın bir yerlerde huzur bulduğunu biliyordu ve bu ona yeterliydi. Güneş yavaşça batıyordu. Çölü kırmızı ve turuncuya boyuyordu. Sarah orada verandada Jackson'ın yanında oturuyordu ve birlikte gecenin inişini izliyorlardı. Her şey yolundaydı. Olması gerektiği gibiydi.